Herkese selamlar. Sizlerle çok kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. YouTube kanalımdaki videolarımı seyrederek gerek Instagram gerekse mailden bana ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ee, ve bilgi almak istiyorsunuz ağırlıklı sağlık sigortalarıyla ilgili olarak. Eskiden her yazana ve her arayana cevap vererek e, akıllarındaki tüm soru işaretlerini geçiriyordum. Fakat günün sonunda özellikle son zamanlarda şununla karşılaşıyorum. Benden bilgi alıyorsunuz. Sonrasında bir düşünelim Çiğdem Hanım, istişarede bulunalım eşimle diyerek e, dönüş yapmıyorsunuz. Aradığımda da cevap vermiyorsunuz ya da cevap verdiğinizde de vay anam babam gillerin işte sigortacı tanıdığı var, vay işte komşumuz var ya da işte eşim halletmiş Çiğdem Hanım kusura bakmayın gibi küçük e, bazen küçük yalanlar da söyleyebiliyor bazı kişiler. Emek, tecrübe, bilgi çok kıymetli ki ben çok yoğun bir iş tecrübesindeyim. Bu yüzden rica edeceğim emeğimiz